Merhaba arkadaşlar, ben Hafa. Bugün sizlerle birlikte size bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Artık bu tarz videolar çekeceğim. Yani karakterim böyle olacak. Niye? Çünkü hani bir Gafur'la DS'yi birleştiren bir YouTuber var ya. Bekle, ismine bir bakayım onun. Ha, Gafur 287'ye çok teşekkür ederim. Onun sayesinde ona baktım, birkaç şey denedim ve oldum. Ondan çok teşekkür ederim. Sen çok teşekkür ediyorum. Gafur 287 senden aşırı iyi şeyler de bekliyorum. Sen kralsın, adamsın. Eğer bu videoyu izliyorsan kendine çok